Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve evet, oyuna geldik. Şu an kutuları kırıyoruz arkadaşlar. Evet, kutuları kırdık. Ee, rakiplerimiz e, tabii ki de saldırıyorlar. Bakalım, oradan Poco gitti ve devam ediyoruz arkadaşlar. Orada bir Piper var. Piper umarım Dynamike'ı, yani arkadaşımı öldürmez, takım arkadaşımı. Ee, bu arada moderatörümle oynuyorum. Muzroleret. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Burada bir karakter var ve indirmeye çalışıyorum. B'yi indirmeye çalıştım. Bayağı canını azalttım. Ee, bu arada benim moderatörüm çok güzel oynuyor Dynamike'ı. Gerçekten bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Evet. B gitti arkadaşlar. üç kişi kaldı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Üçüncü kişi nerede acaba? Ha, öldü şu an arkadaşlar. Bakalım birincilik alabileceğiz mi arkadaşlar? Bence birincilik alırız arkadaşlar. Bakacağız şimdi. <clears throat> Bu arada video nasıl olmuş yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, orada e, arkadaşım indirdi. Evet, orada bir tane şey var arkadaşlar. Evet, o da gitti arkadaşlar. Bibi'yi de öldürdü arkadaşım ve evet, kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bay bay.